Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Süper Loto çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinemizde Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilen bir çekiliş makinesi. Şu anda şeffaf tüplerimizde toplarımız bulunuyor. Süper Loto'ya özel olarak altmış adet topumuz var. Toplarımız yayın öncesinde tartılıyor, kontrol ediliyor yetkililerimiz tarafından ve yetkililerimiz canlı yayın boyunca da bizlere eşlik ediyor olacaklar efendim. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, siz de hoş geldiniz. Ve Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Sayın Kurt, eğer hazırlıklarınızı tamamladıysanız çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Saatlerimizi kontrol ediyorum. yirmi bir otuz biri gösteriyor stüdyomuzda saatlerimiz. Süper Loto çekilişimizin kurallarını tekrar edecek olursak şu şekilde. altmış adet topumuz bulunuyor. altmış numara arasından eğer sizler altı numaranın çekeceğimiz altı numaranın altısında doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz efendim. Büyük ikramiyemiz bu akşam için bir milyon dokuz yüz kırk bir bin yedi yüz yetmiş T L sevgili izleyenler. Küsuratıyla arkadaşlarım şu anda da ekranlarımızda sizlerle paylaşıyorum. Eğer hazırsanız Süper Loto çekilişimiz başlıyor. Herkese bol şans diliyorum. Şeffaf küremizde toplarımız hazırlanıyor. Toplarımız hazır. Makinemiz her zaman olduğu gibi el değmeden çalışıyor olacak. Toplarımız hava akımıyla karışıyor. Bakalım Süper Loto çekilişimizin bu akşam için ilk şanslı numarası ne olacak? Hep birlikte saniyeler sonra görüyor olacağız. elli oluyor ilk numaramız sevgili izleyenler. İkincisi için toplarımız yine karışıyor.
kırk beş bir başka şanslı numarası Süper Loto'nun bu akşam için. Üçüncüsü için bu kez toplarımız dönüyor. altı numaraya tamamlayacağız. Büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini bulmak için çekilişimizi. iki oluyor üçüncü şanslı numaramız. Sevgili izleyenler, tüm çekilişlerimizi w w w nokta milli piyango online nokta com üzerinden seyredebilir. Yine aynı zamanda Milli Piyango T V YouTube kanalı üzerinden de canlı olarak takip edebilirsiniz. Ve on sekiz dördüncü şanslı numaramız oldu. Yine bir başka hatırlatmamız daha olacak. Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızı indirerek bu uygulama üzerinden oyunlarımızı oynayabilirsiniz. Yine uygulamadan sonuçlara da, ikramiye sonuçlarına da bakabilirsiniz efendim. Ve beşinci numaramız şimdi şeffaf yolda. Ve otuz dokuz oluyor. Evet, en heyecanlı ana geldik. Çünkü büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini belirleyecek olan son, yani altıncı numara için toplar karışıyor. Ve on altı oluyor son numaramız bu akşam için sevgili izleyenler. Küçükten büyüğe sıralandı numaralarımız iki, on altı, on sekiz, otuz dokuz, kırk beş ve elli bu akşamki Süper Loto çekilişimizin altı şanslı numarası oldu. Süper Loto çekilişlerimiz her salı, perşembe ve pazar saat yirmi bir otuzda canlı yayında gerçekleşiyor. Yarın akşamsa saat yirmi otuzda önce şans topu çekilişimiz olacak. yirmi bir otuzda ise tüm zamanların en yüksek büyük ikramiye miktarıyla çılgın sayısal loto çekilişiyle yine canlı yayında karşınızda olacağız. Çekiliş heyetimize dönerek çok çok teşekkür etmek istiyorum. Kendileri evraklarımızı imzalarken son bir hatırlatmayla ben de yayına veda ediyorum efendim. Milli Piyango Online nokta com'dan hem oyunlarımızı oynayabilir hem buradan sonuçlarınıza bakabilir. Yine her türlü Milli Piyango şans oyunlarına dair bilgiye buradan ulaşabilirsiniz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Şansınız hep bol olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.